Evet, Trendyol tabii ki diyoruz. Süper alışveriş günleri altı on bir Kasım'da. Tıklıyorum, bakıyorum karşıma neler çıkacak. T V kampanyası ne? Henüz bilmiyorum. Bir merak ettim, bakmak istiyorum. Derimod. Derimod ürünlerini seviyorum. Ee, şu butilerdense, ya bu şekilde butiler de çok güzel duruyor ama topuklusunu tercih ediyorum ben. Bence az da olsa topuklusu çok daha şık duruyor. Ee, şu çantadan benzeri var. Çok kullanışlı. Bundan memnunum. Ee, ayrıca iki yüz T L kuponu var ürünlerin. Ee, sonrasında şu çanta bence düz. Ay, bota gitti. Şu çanta bence düz, e, siyah bir elbiseyle, düz bir stiletto, düz bir çizmeyle, elbiseyle kombinlenecek. Yine düz bir trench coat'la çok güzel durur. Ee, bu tarz çantaları bence çok fazla desenli, e, kıyafetlerle boğmamak gerekiyor. Çantayı göstermek gerekiyor. Bu da öyle bir çanta bence. Sonra <clears throat> şu çizme çok güzelmiş. Buna bakmak istiyorum. Evet. Çizme çok güzel. Bir Derimod çizmem var. Kilo aldım, şu an kullanamıyorum ama uzun süre kullandım. Çok da memnun kaldım. Şu çanta çok güzelmiş. Çok kullanışlı ve çok güzel bir çanta. Ee, yine aynı şekilde bu çantaları mesela takım elbiselerle, ondan sonra paltolarla, e, kombinleyebilirim. Yani hani pantolon, ceket, ceket elbise, ceket etek, e, trench coat, hırka. Ya bu her şeyin çantası diyebilirim. Bence çok güzel. Şu pul payetli çantaları ben çok sevmiyorum ama gece belki kullanışlı olabilir. Ee, şu çizme de güzelmiş. Bu çizme de güzelmiş. Bunun fermuarı alttan. Bunu da beğendim.
Butileri seviyorum ya. Bu tarz butileri seviyorum. Şu makosen, maskülen tarzı ayakkabıları seviyorum. Şu ayakkabılar çok güzel. Süet. Bunlar çok şık duruyor. Ya bunun mesela iki rengi var. Siyahı, kahvesi mi? Çok göremiyorum. Güneş vuruyor. Kahvesi de çok güzel bence. Süet çok güzel. Hmm. Şurada bir maskülen loafer var. Bunlar da bence çok kullanışlı. Hani kışın her e, zaman karlı olmuyor. Eskisi kadar kar yağmıyor. Güneşli olduğu havalarda, güzel olduğu havalarda bence tercih edilebilir. Derimod ceketlerini çok seviyorum. Yani genelde tercih ettiğim deri ceket markası Derimod oluyor. Hiçbir şekilde e, buruşma, kırışma, leke hiçbir şey olmuyor yani. Kaya gibi sağlam ceketleri var. Şu çantaları çok seviyorum. Bu çantalar çok güzel. Yani spor giyimi de kaldırıyor bence bu çanta. Klasik giyimi de kaldırıyor. Ee, şu buti çok güzel. Bu tarz çantaları da adını hep unutuyorum ya. Etek ceket takımlarıyla seviyorum ben. Ee, kalın kumaşlı etek ceket takımlarıyla çok seviyorum. Bence çok güzel duruyor. Aa, şu da çok güzel. Bu da çok asil, çok şık bir buti. Şu çizme çok güzel. Bu çok hoşuma gitti. Deri ceket. Ya bu tarzda deri ceketler mesela hakim yaka deri ceket bin T L kuponu varmış. Bence güzel. Hakim yaka deri ceketler e, ben çok tercih etmiyorum ama giyenlere çok yakıştırıyorum. Çünkü benim boynum kısa. Boynum kısa olduğu için hani e, çok sanki direkt e, ceket başlıyormuş gibi duruyor. Ben çok yakıştıramıyorum ama e, başkalarına çok yakıştırıyorum. Bence güzel bir ceket. bin T L'de kuponu var. Şu çok güzel. Deri trench coat. Yani hani bence ihtiyacınız varsa kesinlikle Derimod'u tercih edebilirsiniz. Ben genellikle almadığım ürünlere şey yapmıyorum, pek yorum yapamıyorum almadığım markaların ürünlerine. Ama Derimod'a gözüm kapalı okey veririm yani. Şu çizme de çok güzelmiş.
Çizmeleri, trench coatları, deri ceketleri. Şu da çok güzel bir deri ceket. Bence muazzam. Çantaları. Yani hani gözüm kapalı sizlere tavsiye edebilirim. Bu da çok güzel. Çok şık. Şurada bordo bir çanta gördüm. Bu çanta da bence çok güzel. Yani bu çantada mesela klasik giyimi, spor giyimi, sneakerları, butileri, bordo stilettoları kaldırabilir. Bu botlar da bence güzel. Taytlarla çok şık durur. Şu çanta da çok güzelmiş. Sırt çantalarını e, bundan birkaç sene önce çok seviyordum. Çok da modaydı. E, yine tercih edersem, alırsam tercih edeceğim marka Derimod olur. Gözüm kapalı. Ve ikisi arasında da bir tercih yaparsam bunu tercih ederim. Hiç fiyatına bile bakmadım. Bunu tercih ederim. Bence daha şık duruyor görüntüsü. Şu buti de çok güzel bir buti. Evet. Yani bunu mesela gri bir pantolonla, dar pantolonla hafif e, bilekleriniz gözükecek şekilde kombinlerseniz çok şık durur gümüş takılarla. Şu gri çanta da mesela salaş hırkalarla, büyük hırkalarla bence çok güzel durur. Kesinlikle almanızı tavsiye ederim. Yani benim buna benzer bir çantam vardı. Hırkalarla çok güzel duruyor. Aa, bu çok güzel. Bu çok güzel bir çizme. Bu çok güzel. Yani e, bunda giyeceğiniz etek boyu önemli. E, ama doğru etek boyu ve doğru elbise kombiniyle bu çok şık, çok güzel bir çizme. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum ve e, bu çizmeyle yayınımı sonlandırıyorum. Şahane.